Of of. Ne istiyor? Tamam, hadi ona vereyim. Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben gamesturk-g2d. Bugün sizlerle birlikte Granny'e devam ediyoruz arkadaşlar. Ama bu sefer hard moddayız arkadaşlar. Baba çıldırdı abi. Darker'ı da açtım. Hadi o zaman oyunumuza başlayalım bizim tarzımızda. Eğer bu videoya 5000 like gelmezse gerçekten Granny serisini devam ettirmem. Ondan dolayı aşağıdan videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Yes go. Ve yorumda bırakırsanız minnacık güzel bir yorum çok iyi olur. Size de kalp dağıtmış olurum sevgili dostlar. O zaman başladık oyunumuza. Allah rahatlık versin, iyi seyirler dilerim. O kapıdan kaç yoktum, çok güzel. Ama senin amını. Oğlum. Hayda. Hayda. Şöyle bir challenge başlatalım o zaman. Ben bunu en kolay modu alayım. Abim Darker'ı aç. Şeyi de aç. Yok, bunu açmıyorum şu anlık. Neyse, bunu da aç abim. Patron çıldırdı. Zaten ölürsek kökten gel abim. Ondan dolayı. Bir arkadaşımız istemiş, kırmadım. Beğenilir sizde gençler, abonelik sizde, hepsi sizde. O zaman hazırsanız oyunumuza tekrardan başladık. Abi yeni güncelleme de burada şeyi deniyoruz ya resmen. Arkadaşlar amacım çalıp çıkmak değil. Biz YouTube'dayız. YouTube'da çalışıyoruz. YouTube videosu alıyoruz yani. Anladınız mı? Abim çok korkunç oldu Granny. Geldi ki. Görmedin. Görmedin. Hatta belki öldürebilirdi yani. Git lan buradan.
Do you want to play hide and
İnşallah Granny'm, inşallah. Hedefimiz kaç biliyor musunuz? 100 abone. 100 abone olduğumuzda cansınız arkadaşlar. Yeni gelenler hoş geldiniz. Videoyu beğenerek abone olarak destek verebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyoruz. Bugün Night 1'i deniyoruz. Bakalım Night 1'de ne olacak? Patron çıldırdı abim resmen. Şunu da alalım, belki günümün tazidir diyecektim de. Bug'lı olduğu için ben de. Orası bu çalışıyor mu yoksa bende? Bende mi öyle gösteriyor? La bir git. Neden beni üzüyorsun Müjgan? Neden onu üzüyorsun Müjgan? Müjgan. Neden beni üzüyorsun Müjgan? Tamam. Niye onu üzüyorsun Müjgan? Gan gan. Lan kapıyı açıp durmadan da. Remote kontrol adamdır. Böyle bir şey gördüm. Moda devam edeceğim ya. Granny moduna. Şu o götü bir millete. Oradaki abim. Hayırlı sen buraya gel. Kırmızı donlu. Senin yerin bura. Yeni gelenler hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın sevgili dostlar. Tamam. Aa bu düştü ki. Gir içeri gir. Ketçap sevenler yorumlara yazsın.
Ya bu da çok da korkunç değil ya Nightmare. Sizce nasıl? Yorumlara yazın. Burada beklerim ki. Bana hiçbir şey yapamaz. Granny, ChatGPT bile senden iyi biliyor musun? Yani ChatGPT'ye inansam sana inanmam. Yani şart içinizde. Hadi başlayalım. Granny gitti mi? İkinci parçasını da bulduk. Wrench'i de bulduk. Wrench'i bulduk mu lan? Oha lan. Bir şey soracağım, sorması ayıp. Bu buraya nasıl geldi? Şu an oradan gidemem. Ve Granny'yi bayıltalım o zaman. Can, can, can. Eve bir rahat bakalım. Burada bir şey var mı? Remote control. Onu alırız. Gel. Gel la. Bak gelmiyor. O kadar uyanık ki. Bu bug var ya, inanılmaz güzel. Geçmiş olsun. Granny mi? Bye. Gerçekten de harita karanlıkmış lan. Tamam, bunu at.
Şuradan remote kontrol de alalım daha gelmişken. Gel bakalım. Umarım bize bir şey verir yine. Hiçbir şey vermedi. Granny Impossible Mode. Şaka lan şaka şey. Granny işte. Neyse şurada kalsın bu. Evet biz evi yine araştıralım. Night 1'de oynuyoruz. Bakalım Night 1'de ne olacak. O iyi. Bu da çıktı. <coughs> Tamam bu da çıktı. Güzel. Benzin kaldı. Araba motor kaldı. Çok şey istiyor. Gel seni de takayım. Tamam motorun işi bitti. Benzin kaldı, mavi anahtar kaldı. <coughs> Benzinle mavi anahtar. 2. Kutu numarası 2. Granny uyandı ki. Artık buradan sonra çıkmaz diye düşünüyorum. <coughs> Siz ne diyorsunuz? Bence çıkmaz burada ya. Kanalizasyonda çıkar. Benzin yukarıda da olabilir. Şöyle bir challenge yapalım. Allah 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 Allah. Allah'ım Allah'ım ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi. Bismillah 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 Bismillah. Oğlum çok havalıyım değil mi ya? Dost. Benzinimiz burada mı? Görünmüyor ki benzin burada mı? Bir şey varsa burada kırarız. Hayda.
Gel buraya, yapacak bir şey yok. Gel Granny. Gel. Just Spider. Şuradan gir abi. Al oğlum bunu al. <clears throat> Gelme Granny. Bak elimde arbalet var. Saldırmayayım. Siz de bu anda videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın sevgili dostlar. Bakın hala abonesiz izliyorsanız aşağıdan abone <clears throat> olabilirsiniz sevgili dostlar. Evet. Hatırlatmamızı da yaptık. Bir daha. Şimdi Granny burada spamlanıp beni öldürmesi var mı? Yokmuş, tamam. Öncelikle Granny. Bakalım kıracak mı? Granny? Ha, kır. Tamamdır. Biz bu videoyu ikide çekiyoruz arkadaşlar. Evet dostlar, şimdi. Lan. Bir daha ses çıkacak ya. Neyse Granny. GG yaparız. Gel lan Granny. Öldüm. Öldüm.
Abim Allah belanızı versin ya.
I see you.
Oh, see you oyudu millete. Gel la buraya bir daha. Damga bak. PKK. Beni <clears throat> edecek. Terbiyesiz. 2 dakika yoksun. Oradaki. Benzinin orada. Bug'la gireceğim kanal sonu o zaman ya. %1 tornavida da çıkacak. Şöyle bir challenge yapalım o zaman. Aman dikkatli ol, ölmeyelim ya. Oyuna çok yaklaşmışken gel. Granny Chapter 2. Böyle serilerin devamını gelmesini isterseniz arkadaşlar tabii ki devam ederim Night 1'e. Şu anlık Granny 1 yaptım. <gasps> Oğlum öldüm diye korktum ya. Yüzde itibar burada çıkmayacak. Yani çünkü kanal şunda çıkma ihtimali %20 ihtimalle doğru. Bir bakalım ne çıkacak. Ben biliyorum sapan çıkacak. Mavi anahtar çıkmaz. Çıkmaz ki. Aa, buna da ihtiyacımız vardı lan. Ama ben en kapı kaçış yapacağım. Fake kaçış yaparak. Bagla da alabilirdim de ona. Şu an bagla görmedim ya. Eğer ölürsek bununla alakalı bir bölüm daha çekerim. Çünkü oyun aşırı karanlık ve hiçbir şey görmüyorsunuz bu oyunda. Aynen, şimdi hızlandır. Don don. Bakalım bug'dan kalacağız. Bismillah. Gitti. Biz de arkasına gidelim. İnşallah bu da çıkar ya. Hadi bismillah. Ya. Yandık ki. Aa, yanmadık lan.
Al abim bunu. Şurada aç kapı aç kapı yap. Tamam. Hazır. <gasps> Vuramazsın ki küçüğüm. Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin? Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin? Kovalandıkça kaçan ateş böceğim misin? Dur lan. Oğlum ne kadar? Aynen geldim buraya baba. Lan. Lan. Hayda. Abi. Evet sevgili dostlar. Hayda. Harita dışına düştük. Evet, bugünlük bizden bu kadardı o zaman. Hemen böyle size bir küçük göstermiş oldum. Teşekkür ediyorum. Videomu izlediğiniz için, devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki Granny modlarında veya Granny oyunlarında, Nightmare oyunlarına, Granny Chapter 2 modlarına, Granny 3 modlarına seri devamlı gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olabilirsiniz, like atabilirsiniz ve klip alarak bana da destek verebilirsiniz. Videolarımız yüzde ihtimalle Granny'ler çok izlenmeye başladı. Sus lan sen. Granny'ler çok aşırı çok izleniyor. Ondan dolayı abone olun, beğeni atın, serisini devam ettirelim ve siz de videoyu izlemiş olursunuz. O zaman Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.